kardeşten bahsediyoruz burada ee, ve bu iki kardeşe yaklaşırken hep e, aramızda da konuştuğumuz, e, üzerine düşündüğümüz şey de böyle işte ebeveyn meselesi, çocukluk meselesi, ortak geçmişe sahip olmak ve ortak geçmişin yarattığı arızalarla hayatı sürdürmeye gayret etmek. Evet. Şimdi aslında temelde oyun bunu bu dinamik üzerine kuruldu. İki kardeşin kendi çocuklarından kaynaklanan arızalar üzerine yalnız kaldıktan sonra hayatlarını devam etme gayretleri. Yani i̇ki kardeşin birbirine e, ...maruz kalması, iki kardeşin birbirini hayatta tutması Hı. aynı zamanda ve böylece de yaşamayı sürdürmeleri. O yüzden hem psikolojik katmanın çok fazla hakikaten, seyircilerimiz buna tanıklık edecek. E, sırf bu gerginlik meselesine ötürü komik tarafları daha da komik. Hı. Bir yandan da öyle olur ya sinir bozukluğundan güleriz sonra Bir yanıyla da tabii ki dramatik, acı. Hı.